Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Samsun Garı'nda SAMSUN-SİVAS Demiryolu Hattı modernizasyonunun tamamlanması töreninde konuştu. Bakan Karaismailoğlu yenilenen SAMSUN-SİVAS Demiryolu Hattı için şu bilgileri paylaştı.
Bugün demiryolu çalışmalarımızın en önemli örneklerinden biri İç Anadolu'yu Karadeniz'e bağlayan dört yüz otuz beş, dört yüz otuz bir kilometrelik Sivas-Samsun demiryolu hattının açılışı için bir aradayız. Türkiye'nin en büyük demiryolu modernizasyonu projesiyle dört yüz otuz bir kilometrelik SAMSUN-SİVAS Demiryolu'nun tüm alt ve üst yapısını yeniledik. iki bin on beşte başladığımız çalışmalarımızda harcanan toplam üç yüz on sekiz milyon euro bedelli projenin yüz elli iki nokta sekiz milyon euroluk kısmı A B hibe fonlarından karşılanmıştır. SAMSUN-SİVAS Demiryolu hat yenileme çalışmaları kapsamında kırk iki tarihi köprünün on yedisini güçlendirdik. Köprülerin tamamını restore ettik.
SAMSUN-SİVAS Demiryolu hattının yük ve yolcu taşımacılığıyla Karadeniz'in Anadolu'ya açılan kapısı olduğuna işaret eden Bakan Karaismailoğlu, Samsun-Sivas arasında sekiz saat elli dakika olan seyahat süresi beş saat kırk beş dakikaya inmiştir dedi.
Hattımızda kurulan sinyalizasyon sistemiyle kapasitemiz iki katına çıktı. Yenilenen hattımız çok daha emniyetli ve güvenli hale geldi. SAMSUN-SİVAS Demiryolu hattı yük ve yolcu taşımacılığı ile Karadeniz'i Anadolu'ya açılan kapısı olmuştur. Böylelikle Kuzey-Güney koridorunda lojistik taşımacılık ivme kazandıracaktır. Yenilenen demiryolu hattımızla Samsun-Sivas arasındaki demiryolu ulaşımı sekiz saat elli dakikadan beş saat kırk beş dakikaya inmiştir. Samsun, Amasya, Tokat ve Sivas illerimizde üç milyona yakın insanımız daha konforlu, ekonomik ve hızlı yolculuk yapabilecektir.